Asaf, senin masan sandalyen nereye gitti oğlum? Kırıldı mı?
Kırıldı.
Kim kırdı?
Anne ben de kıracağım.
Sen de mi kıracaksın?
Kırdım.
Kırdınız zaten. Kim kırdı oğlum?
Anne ben ne iş yapıyorum.
Ha, ne iş yapıyorsun sen, söyle bakalım.
Ben iş yapıyorum.
Ne iş yapıyorsun sen?
Anne.
Efendim.
Ben ne iş yapacağım?
Tamam hadi yap bakalım. Ne yapıyorsun? Hamur mu açıyorsun? Ne oldu?
Anne bak bak. Anne otobüs ya.
Bak ağaç yapın buradan.
Ne ağaç? Ağaç yapmak.
Otobüs mü yapayım sana?
Otobüs ya. Anne yapar mısın?
Tamam.
Tamam yok.
Tamam sırayla. Bekle şimdi Asaf'a yapıyorum ben. Önce hamurumuzu güzelce açıyoruz, tamam mı çocuklar?
Bana ne çöp çöp diye yapar mısın?
Sana ne yapayım İkracığım?
Çöp çöp değil.
Tren yapayım sana da, çüf çüf tren. Ama tren şeklimiz yok. İşte bu kadar.
Çöp çöp değil. Çöp çöp değil. Ana otobüs.
Al bakalım. Otobüs şekli yok oğlum. Traktör yaptım.
Traktör.
Evet.
Anne bir tane yap, Amca.
İkra'ya da yapayım. Amca mı yapayım?
Amca. Traktör.
Çuf çuf tren mi yapayım? Eşek yapayım mı sana? İnek mi?
Anne otobüs. Anne ne böyle?
Mö yapmayayım. Ne yapayım sana ben?
Tren.
Tamam tren yapayım sana ben.
Anne.
Efendim.
Anne.
Verirsem nasıl yapacağım?
Anne bak traktör anne.
Tamam sen yap bakayım İkracığım, nasıl yapıyorsun? Hangi renk o hamur? Sarı mı?
Anne o traktör değil otobüs.
Aferin sana. Seninki otobüs mü?
Anne traktör anne.
Traktör yapayım tamam. Senin hamurun hangi renk Ali Asaf?
No otobüs. Yeşil.
Evet aferin sana, yeşil. Kime ne yapayım?
Bir,
Traktör. Ver hamurunu.
Hayır. Anne onlar tanınıyor.
Vermezsen nasıl yapacağım?
Vermezsen.
Vermen lazım yapmam için.
Ben sana vereyim.
Sen mi vereceksin oğlum bana? Teşekkür ederim. Sen paylaşmayı seviyorsun değil mi oğlum?
Anne Ben paylaşmayı seviyorum.
Tamam. Al şimdi geri.
Anne bu senin olsun.
Benim mi olsun? Teşekkür ederim.
Anne kalmış.
İkra bırakır mısın? Biz şekilleri yapıyoruz Ali Asaf'la.
Baba. Baba baba al.
Vermiyorsun. Ver yapayım hadi ver.
Baba.
Sen kendini niye dövüyorsun? Ha, İkra kendini dövüyor.
Tamam, al bıraktım, yapmıyorum. Böyle yaptığın için yapmıyorum sana.
Anne. Benimle oyna.
Hayır.
Anne oynama, benimle oyna.
Ben
Senle oynayayım ben oğlum.
Ben de.
Evet. Ne yapayım sana?
bir şey yaptım.
Otobüs yap, otobüs.
Uçak yaptım.
Ver otobüs yapayım.
Ben uçak yaptım.
Sen kendin yap İkra. Sen hep kavga çıkarıyorsun.
Anne, ben uçak yaptım anne.
Efendim. Uçak mı yaptın?
Ben
Arkaya bir uçak yapacağım.
İkra'ya uçak yapacaksın.
Yukarı bakalım uçak yapacağım.
İkra, Ali Asaf sana uçak yapsın mı?
Hasan.
Ben sana uçak yapacağım.
Ben
Kulede uçak.
otobüs.
Nasıl yapılır oğlum uçak?
Böyle yapılır uçak.
Göster bakalım nasıl uçak yapılır?
Böyle uçak yapılır işte.
Ali Asaf senin yine saçların uzamış. Baba seni tıraşa götürsün, tamam mı?
Böyle işte uçak.
Anne ben abi.
Ama bu traktör.
Bana. Ben.
Ana bana ağaç yap, ağaç.
Sen de mi tıraş olacaksın Ece? Ağaç mı yapayım oğlum sana? Tamam, ben oğluma ağaç yapayım.
Yani. No traktör değil, iş makinesi.
Anne.
Aa, iş makinesi mi yaptık biz?
Yap.
Sana ağaç yapayım mı?
Ağaç.